İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 25-31 Temmuz 2025 tarihleri arasında ülke genelinde yapılan trafik denetimlerinin sonuçlarını kamuoyuyla paylaştı. Emniyet ve jandarma trafik ekiplerince 2.845.632 araç denetlenirken 386.805 sürücünün trafik kurallarına uymadığı tespit edildi. Denetimlerde %24 ile en çok ihlal edilen kural hız sınırı olurken %5,6 oranında sürücünün araçlarının periyodik muayenesini yaptırmadığı, %5'inin emniyet kemeri kullanmadığı, %3,2'sinin sürücü belgesi olmadan araç kullandığı, %1,5'inin ise zorunlu trafik sigortası bulunmadığı belirlendi. Ayrıca çakar lamba olarak bilinen ışıklı veya sesli uyarı cihazlarını yetkisiz şekilde kullanan sürücü oranı %0,02 olarak kayıtlara geçti. Bakan Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, "Lütfen trafik kurallarına uyalım, yolculuklar sizleri sevdiklerinize kavuşturmak için vardır, ayırmak için değil" ifadelerini kullandı.